A S G C Z P on lisanslı Airsoft tabanca modeli Türkiye'de ilk defa Kolay Av'da. Şöyle bir teknik özelliklerine bakalım. yedi yüz otuz gram altı milim plastik mermi atıyor. Şarjör kapasitesi yirmi iki. Metal polimer karışım bir nokta sıfır beş jül. yüz metre bölü saniye çıkış hızı var. Ortalama değerler. Bu model Türkiye'de ilk defa satışa çıktı ve ilk gelen bayilerden biriyiz. Airsoft oyuncularının ilgisini çekebilecek bir model olduğunu düşünüyorum. Şu üst kısımda görmüş olduğunuz red dot bağlama aparatı. Yani aksesuar, genelde Airsoft oyuncuları aksesuar takmayı sever. Bu da aksesuara çok uygun bir model. Red dot takılabilir. Alta fener lazer takılabilir. Uç kısma susturucu takılabilir. Şu parçayı çıkartıp. Blowback mekanizması mevcut. Emniyeti mevcut. Şarjör bu şekilde. Tüpü buradan takıp sıkıştırabiliyoruz. Biz beğendik. Oldukça güzel bir model. Airsoft oyuncularının da tercih edeceğini düşünüyoruz bu modeli.